Ha. Haklarımız helal olsun oğlum. Çok iftira attılar. Bunlar da o iftiralardan iki tane iftira. Bir kere hayatta hiç bir metrelikle ne para almışım, ne şey yapmışım. Geldi söylediler. Ben dedim camiye vakıf ederim arsamı. Seyyid Abdülbaki dedi vakıf istemiyorum, o zaman ben sana arsamı veriyorum amca dedim. O kadar parayla pulla ben hayatta bir bir karış parayla ben size neyse bir şey verdiler. Hiçbir kuruş parayla da karşına vermedim, Allah için verdim.
Gavs Hazretleri'ne dağıttığı zaman bu arsa Seyyid Fevzettin'indi. Seyyid Fevzettin de Gavs Hazretleri'ne verdi. Siz bunu Gavs Hazretleri'ne verdi. Ki bazı dedikodular çıkarttı, dediler camiye vermiş falan. Bir sene aradık onu. Dedi yok ben Gavs Hazretleri'ne vermişim, amcama vermişim. Dedi ben ona vermişim. Biz de onun üzerine <clears throat>